Selamlar arkadaşlar. Matematik Avcısı kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle birlikte mikro orijinal yayınlarının T Y T Matematik Soru Bankası'nın çözümlerine devam ediyoruz. Bölme bölünebilme konusundayız. ÖSYM tarzı test iki ile devam edeceğiz. yetmiş sekiz ve yetmiş dokuzuncu sayfayı çözeceğiz. Çözüme geçmeden önce kanalı mutlaka takip ediyorsundur diye düşünüyorum. Ee, şöyle bir kuşku düşüyor çünkü bana. Kanalıma gelenlerin yüzde doksanı takip etmediğini görüyorum ben. Bu da beni birazcık üzüyor. Kanalımı takip etmeni istiyorum ve beğeni tuşuna basıp mutlaka yorum yazmanı da istiyorum. Soru hakkında olabilir, kendim hakkında olabilir, senin hakkında olabilir. Şu anki ruh haletin hakkında olabilir ama mutlaka yorum yapmanı da istiyorum. O halde hazırsan ilk sorumla başlıyorum. beş metrelik bir kapısı olan kare şeklindeki bir bahçenin çevresi tek sıra halinde dört A bir metre tel çevrilmiştir. Tamam. Ee, basamaklı bir sayı olduğuna göre tam sayı olan bahçenin bir kenarı en fazla kaç metredir demiş. Şimdi arkadaşlar aslında ben bunu çevirdiğim zaman, yani bütün hepsinin alanı kapsarsam, e, ne demiş? Çevresi tek sıra halinde bu kadar tel çevrilmiş değil mi? Ve bu kadar bir artış olmuş. dört A bir sayısına ben beş eklediğim zaman bu ne olması lazım? dördün katı olan bir sayı olması lazım diyeceksin. Şimdi ben buna beş eklersem e, dört A altı sayısı yapar ve burası dördün katıysa bir kenara en fazla kaç olmasını istiyorsan A'nın çok büyük gelmesi lazım. Burada son iki basamağın arkadaşlar dördün katı olması lazım. Ben buraya bir yazabilirim, üç yazabilirim, beş yazabilirim, yedi yazabilirim ve dokuz yazabilirim. En fazla A'ya dokuz verirsem bunun çevresi çok fazla çıkar. Yani dört yüz doksan altı yapar. dört yüz doksan altıyı da ben dörde bölersem bir kenarın en fazla kaç olduğunu çıkartabilirim. bir dedikten sonra dört çıkardığım zaman sıfır, dokuzdan iki tane var arkadaşlar. sekiz yine kalan on altı. Yine ben buradan dört dersem on altıyı çıkardığım zaman sıfır sıfır gelir. Demek ki bizim kalanımız en fazla kaçmış? yüz yirmi dört olarak bulunur. O da bakın D seçeneği çıkacaktır. Geldim ikinci sorumuza. X'e iki basamaklı sayı olmak üzere x, y k kareye bölündüğü zaman bölüm k, kalan on beş gelmiş. K doğal sayısının alabileceği en küçük değer için x, y sayısı kaçtır? Şimdi K'nın en küçük değeri neye bağlı aslında? on beşe bağlı. Dedik ya, bölen kalan ilişkisiyle ne yapacaksın? Bu on beş sayısı kesinlikle K'nın karesinden küçük olması lazım. K'nın alabileceği en küçük değer ise K'ya ben dört verirsem arkadaşlar on altı yapar. on altı sayısı on beşten büyük olduğu için dört olur. üç kesinlikle olamaz. K'ya ben dört verdim. dördün karesi on altı yapar. E zaten burası dörttü. Demek ki x, y'yi bulabilirim. X, Y sayısı eşittir. on altı çarpı dört artı on beş yapar. Ben altmış dörde on beş sayısını eklediğim zaman yetmiş dokuz çıkarmış olurum. İşte bizim bulduğumuz en büyük sayı yetmiş dokuz çıkacaktır. Üçüncü sorudayız. A, A, B ve B, B, A üç basamaklı sayılar olmak üzere. A, A, B sayısı dörde, B, B, A sayısı on beşe tam bölünebildiğine göre A artı B toplamı kaçtır demiş. Şimdi arkadaşlar şuradan başlayalım. Önce on beşte başla. on beşe bölünebilmesi için bir sayının beşe ve üçe tam bölünmesi lazım. beşe ve üçe bölünmesi lazım. Önce beşe bölünmesine bakalım. A sayısına beş ya da sıfır diyebiliriz.
Şimdi A A B de üç basamaklı sayı olduğu için arkadaşlar ben A sayısına kesinlikle sıfır diyemem. A sayısı kesinlikle beştir. beş sayısına göre oluşturursam birisi beş beş B yapar. Diğeri de arkadaşlar B B beş olarak çıkar. Şimdi bu sayı, bu sayı dördün katı. Bu sayı da arkadaşlar zaten on beşin katı. dördün katı olması için ben B yerine ne yazabilirim? elli iki ya da elli altı yazabilirim. Ben B yerine iki yazarsam, yani iki yüz yirmi beş sayısını yazdığım zaman burası üçün katı gelir değil mi? Rakamlarını topladığımızda oldu. Ama ben B yerine altı yazdığım zaman olmaz. Demek ki B dediğimiz sayıda kesinlikle iki olursa sağ tarafın üçe bölünmesini sağlar. Sol tarafında yine dörde bölünmesini sağlar. B'de iki geldi. Bunların benden toplamını istiyor. Topladığım zaman A artı B sayısının yedi olduğunu söyleyebilirim. Bakın o da C seçeneğidir. Geldim dördüncü soruma. Üçüncü soruya biraz benziyor. A B B ve B A B sayısının biri on bire, diğeri on ikiye bölünmektedir. Hangisinin bölündüğünü bilmiyorsun. Ben şöyle bir yorum yapacağım. Atıyorum A B B sayısı için artı eksi artı kuralını uygulasak on bir bölümde kalan için. Burada B'ler gider arkadaşlar. Sadece A kalır. A'nın sıfır ya da on bir olması lazım. on bir de olamaz. sıfır da olamaz. Çünkü üç basamaklı geldiğinden dolayı. Demek ki arkadaşlar şunu diyeceğiz. Bu kesinlikle on birin katı olmak zorunda. Şu arkadaşımız. Buraya da ben kesinlikle ne diyeceğim o halde? on ikinin katı diyeceğim. on ikinin katı on iki sayısıysa bu dörde ve üçe tam bölünebilir o halde değil mi? Ee, önce gel on birin katını düzenleyelim seninle birlikte. Artı eksi artı dedikten sonra şöyle gelecek. iki tane B eksi A sayımız ne olacaktır? on birin katı olacak bu cepte. B eksi A on birin katı olması lazım. Bir de şunun hani A B B sayısı için önce dördün katı olması gerekirken e, biz B'ye ne diyebiliriz? sıfır yazamayacağımıza göre önce şöyle yazalım arkadaşlar. A sıfır sıfır yazamazsın. A kırk dört yazabilirsin. dördün katı olması lazım. Bir de arkadaşlar A seksen sekiz yazabilirsin değil mi? Bir de ben hani e, üçün katı olmasına bakacağım ya. Şurada gel yerine yazalım. Ben B'ye dört diyelim. B eşittir dört dedikten sonra sekiz eksi A eşittir on birin katı geliyorsa ben buradan A'ya sekiz diyebilirim. Başka bir şey diyemem çünkü. A buradan sekiz olsa rakamları toplamı üçün katı gelecek mi? Rakamlarını topladığımız zaman on altı yapar. on altı sayısı üçün katı olmadığından dolayı atıyorsun. Yani bu bizim için olmadı. İkinci seçeneği değerlendirelim beraber. Ben B'ye arkadaşlar sekiz diyeyim. sekiz kere iki on altı yapar. on altıdan kaç çıkarırsam on birin katı gelir diye sorarsam sana beş çıkarırsam, yani A'ya ben buradan beş demiş olacağım. A'ya beş dersem bakın rakamlarını topladığımız zaman on altıdan yirmi bir gelir. yirmi bir sayısı üçün katı olduğu için burası da olmuş oldu. Yani A'nın beş olması lazım.
Ee, B'nin ise kaç gelmesi lazımdı? Yukarıda nereye yazdık? Yani B'nin de sekiz olması lazım ki bunu sağlasın. Onun dışındaki değerler sağlamıyor. Gel şimdi bakalım o halde. A sayısı zaten beş, B sayısı sekizdi. Bunları topladığımızda on üç yapar. on üç de zaten bizi B şıkkına götürecektir. Beşinci soruya gelirsek üç basamaklı rakamlar farklı. A, beş A B, beş B A ve A B beş sayılarının sadece iki tanesi on beşe tam bölünebilmektedir. Buna göre A'nın alabileceği değerler toplamı kaçtır demiş. Şimdi şöyle bir oyun yapalım burada. on beşe tam bölünebilmesi için arkadaşlar kuralım ne olacak? Onu gel sen de yazalım. bir, beş ve üçün katı olması lazım değil mi? O zaman beş ve üçün katıysa bu sonu beş olduğu için bölünebilir. Bu arada rakamlar farklı bunun. Demek ki ben bunun bir tanesine sıfır diyeceğim, bir tanesine beş demiş olacağım. A'ya sıfır dediğimi farz edersek A sıfır olamaz. üç basamaklı sayı özelliğini kaybeder gitti. Demek ki arkadaşlar burada sıfır olan B'dir. Yani bir tane sayımız beş A sıfır gelebilir. Diğer sayımız beş ve A gelebilir. Diğer sayımız arkadaşlar A beş ve beş olabilir. Pardon. Ne demiştik? sıfır demiştik. Yok, B'ye sıfır mı dedik? B'ye sıfır dedik. O zaman A sıfır beş gelebilir. Zaten burası da beş sıfır A'dır. Bunlardan iki tanesi on beş ile bölünmektedir. on beş ile bölünen sayıları bu kabul edeyim. on beşe bölünen sayımız bu olsun. Ee, üç ve beşin katı olacağından dolayı arkadaşlar rakamlar toplamı üçün katı gelmesi lazım. O zaman bir, dört, yedi diyebilirim. Şimdi bunlar dedikten sonra şunu diyeceğim o halde. Rakamlar farklı geliyor mu? bir yazarsam geliyor. dört yazarsam geliyor. yedi yazarsam da geliyor. Bunların toplamını istemiş bizden. A'nın değerler toplamını bir artı dört artı yedi dediğimizde buranın on iki geldiğini söyleyebiliriz. Bakın o da C seçeneğidir. Hocam ortadakini niye almadık? Ortadaki zaten beşin katı ol, ya olamayacağından dolayı yani on beşin katı da olamayız dedik. Ondan dolayı onu elemiş olduk. Geldim altıncı soruya. Basamaklı A B A sayısı dokuza tam bölünmektedir cepte. A artı B toplamı on ile tam bölünmektedir. Tamam. üç basamaklı A, A B sayısının on bire bölümünden kalan kaçtır? Bu rakamlar toplamı arkadaşlar ne olacak? A artı B toplamda ona tam bölünmektedir demiş. Yani iki A artı B sayısı eşittir. Kaç gelmesi lazım? dokuzun katı gelmesi lazım değil mi? Biz buradan A artı B sayısı ona tam bölünüyorsa kesinlikle on olur. sıfır olabilir mi? Olamaz zaten, sayı belirtmez. yirmi de diyemezsin. Çünkü on on veremezsin sayılara. O zaman A artı B kesinlikle ondur. A artı B de ondan büyük dokuzun katı olmak zorunda. Yani şunu ben yazayım sana. ondan büyük. Neden ondan büyük oldu hocam? Çünkü A artı B zaten on. iki artı B de ondan büyük olacak. Ve dokuzun katı olması lazım.
dokuzun katı olmalı. Buna dikkat edeceksin. O zaman şunu diyebiliriz. iki A artı B eşittir on sekiz yapar. Şunu ben eksiyle çarparsam B'ler gider. Bir tane A eşittir sekiz kaldı. Ben A'yı sekiz olarak buldum. A sekiz ise zaten B'nin de iki geldiğini söyleyebiliriz. İşte bu şartları sağlayan sadece bu sayılar vardır. Bu sayının on bir ile bölümden kalanı sormuş bana. Yani sayımız neydi arkadaşlar? seksen sekiz yani sekiz yüz seksen iki idi. Artı ile başlıyorum. Eksi artı dersem bunlar gider. Sadece ne kaldı elimde? iki kaldı. iki sayısının da on bir ile bölümden kalan zaten ikidir. O da C seçeneği çıkacaktır. iki bin yirmi iki T Y T sorusundayız. yedinci sorum öyle. A B çarpı B A çarpımı otuza tam bölünmektedir. otuza tam bölünme kuralı neydi? on ve üçe tam bölünmesi lazım değil mi? Tam bölünmeli diyelim. Şimdi ben bunu şöyle düşünürsem. on ve üçe tam bölünmesi için sonunun ne gelmesi lazım? Çift gelmesi lazım. Değil mi? bir. Ya da bir tane sıfır olsa olur. Bir tanesini zaten sıfır veremiyorsun. Şöyle başlayalım o zaman. A'ya beş diyelim. Hocam B'de beş olsa olur muydu? Olurdu. Sorun yok. A'ya beş desem beş B gelir. Diğeri de arkadaşlar ne olacaktır? Ee, A'ya beş dedim. B beş olur. Şimdi ben bunun on ve üçe tam bölünmesi lazım ya. onu da ayırırsak iki ve beşe tam bölünmesi lazım. beş ile bölünme kuralını yazdık. Sorun yok. Şimdi bir de bunun üçe tam bölünmesi lazım. Ve bir de çift olması lazım. Şimdi bunun üçe tam bölünmesi için B'ye ne diyebiliriz? bir diyebilirsin, dört diyebilirsin, yedi diyebilirsin. üçe tam bölünmesi için ve ikiye bölünmesi için de buranın çift olması lazım. O halde şu bir ve yediye atarsın. Sadece dört kalır. E, A'yı da beş kabul etmiştik. B'de dört olur. Başka bir sayı alamaz zaten. Diğer bunların rakamlarını toplayalım. A artı B eşittir dokuz çıkar. O da bizi B seçeneğine götürecektir. Geldim sekizinci soruma. Aşağıda kibrit çöplerinden oluşan bir rakam için kaç adet kibrit çöpü kullanıldığı rakamların altına yazılmıştır. Buna göre kibrit çöplerini kullanarak rakamlar birbirinden farklı üç basamaklı üç ile tam bölünebilen en büyük sayıyı yazmak için kaç tane kibrit çöpü kullanılır demiş. Tamam. Kibrit çöplerini kullanarak rakamlar birbirinden farklı üç basamaklı üç ile bölünebilen en büyük sayıyı yazmak için. Rakamlar birbirinden farklı en büyük sayı. En büyük sayı dokuzla başlasın arkadaşlar. sekiz ile devam etsin. Hocam dokuz yüz yetmiş olsa belki birler basamağı daha büyük gelecek. Bizi ilgilendirmiyor. İlk iki rakamın daha büyük olması lazım. Rakamlar farklı diyorsa. Ee, tamam dokuz sekizi yazdık. Rakamlar toplamı ne geldi arkadaşlar? on yedi geldi. on yedi ise ben şu son rakama bir, dört, yedi yazabilirim değil mi? on yedi artı yediden yirmi yedi yapar. Demek ki burası arkadaşlar yedi gelirse rakamlar birbirinden farklı üç basamaklı üç ile tam bölünebilen en büyük sayıyı yazmış olduk. Bunlar için kaç tane kibrit çöpü kullanacağız ona bakalım. dokuzu yazmak için kaç kibrit çöpü kullanırız? bir, iki, üç, dört, beş, altı tane kullanmış olduk. sekizi yazmak için bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane kullanmış olduk. Değil mi? Hata yapmayalım. Artı yediyi yazmak için bir, iki, üç tane kullanmış olduk. Bunları topladığımızda on altı tane kibrit çöpü kullanırsak sanki bu işi halledeceğiz gibi. dokuzuncu sorudayız. dört basamaklı A B üç A sayısı üç, dört, on sayılarından iki tanesine bölünüp bir tanesine tam bölünmemektedir. Şimdi şöyle düşüneceğiz. A B üç A sayısı üç, dört, on sayılarından iki tanesine tam bölünüyorsa. Mantıklı olan burada ona tam bölünmemesi. Neden? Hocam ben buraya sıfır versem ona bölündüğünü kabul edersem burası sıfır olur. Ben buraya sıfır veremeyeceğimden dolayı bu ihtimal gider. Yani ona tam bölünmeyecek demek ki bu arkadaşlar üç ve dördün bir katı olması lazım. Ya da tam bölünmesi lazım diyorsun. Önce burada dört ile bölünmesine baksak daha mantıklı olur. dört ile bölünebilmesi için e, buranın bir otuz iki bir de otuz altı olması lazım. Yani biz A'yı bir iki kabul ederek bir de A'yı kaç kabul ederek yazacağız? altı kabul ederek yazacağız. A'yı iki kabul edersek burası şöyle gelir. iki B otuz iki sayısı yapar. A'yı altı kabul edersek altı B üç altı olarak yazmış oluruz. Burada üçe tam bölünmesi lazım. üçe tam bölünmesi devreye gidiyorsa A artı B'nin en büyük değerini istemiş ya. ikiyi kullanma çünkü en küçük değere ulaşabilirsin iki ile. Burada altıyı kullanırsak rakamlar farklı demiyor bu arada. Şimdi altı, on sekiz demek ki ben B yerine sıfır, üç, altı, dokuz yazabilirim. Çünkü üçe tam bölünmesi için bunlar şart. Demek ki B buradan arkadaşlar dokuz olabilir. Bir de altı gelebilir değil mi? Başka bir sayı olamaz. En fazla yani A artı B'nin en büyük değeri de altı artı dokuzdan on beş çıkmasıdır. Bakın o da C seçeneğidir. onuncu sorudayız. Aslında bir EBOB ilgili bir soru ama yine bölme kurallarıyla da bunu çözebiliriz. Şimdi yukarıdaki bir mutfağın zeminin görseli gösterilmiştir. Mutfağın zemini aşağıdaki dikdörtgen şeklindeki fayanslardan hangisiyle yeterli sayıda kullanılarak ve herhangi bir ta-, e, tanesine parçalanmadan döşenemez demiş. Yani ben bunları aslında hem otuza hem kırk sekize bölünebilir mi ya da bölünemez mi ona bakacağım. Şimdi gençler ben bunu kullanabilirim. kırk sekiz sayısı sekizin katıdır. otuz sayısı üçün katı olduğu için buna ben olur diyeceğim. Ee, buraya geldiğimizde ise kırk sekizi altıya bölersek sorun yok. Diğer dörde bölünür mü arkadaşlar? Bölünmez ama tam tersi yaparsan kırk sekiz, kırk sekiz dördü böler. Pardon dört kırk sekizi böler. altı da otuzu böldüğü için yani ben bunları şöyle dört dört dörde altı atabilirim. Burada da sorun yok oldu.
Yani bunları sıralayabiliriz. sekize beş gelebilir mi? Yani şöyle düşün. Ben burayı sekiz diye kabul edip burayı beş diye kabul edersem hem beşe bölünür hem sekize bölündüğü için burası da oldu, sorun yok. Yani şöyle olur diyorsun. dörde sekiz olur, olur mu? Buraya dörde sekiz desen sekize bölünmez. Şuraya dört desen dörde bölünmez. Kesinlikle bu olmaz diyorsun. Yine altıyı on ikiyi şöyle yazabilirsin. on ikiyi buraya atıp altıyı buraya atabilirsin. Tam bölünür. Burada da sorun yok ama D şıkkı bölünmediği için atmış olduk. Ve geldik son sorumuza. Evet, bu bölümü de bitirmiş olacağız. Test üçe geçeceğiz ondan sonra. Rakamlar birbirinden ve sıfırdan farklı altı basamaklı otuz altı ile tam bölünebilen bu sayının rakamları arasında böyle bir ilişki vardır. D çarpı F kaçtır demiş. otuz altıya bölünüyorsa rakamlar birbirinden farklı ve sıfırdan farklıysa arkadaşlar dört ve dokuzun katı olması lazım burası, değil mi? Onu anlıyorsun. B ile E arasında, C ile E arasında fark var ve D ile F çarpımını sormuş bana. Son basamağına nasıl karar vereceğiz? Bu rakamların direkt, yani verilen eşitsizlikleri kullanarak rakamların değerlerini bulabiliriz. Ben B'ye beş diyebilirim, E'ye iki diyebilirim. Hocam B on olmaz mı? Olmaz zaten rakam olduğundan dolayı gitti. Aşağıda sadece C'ye dört verip A'ya yedi de verebiliriz. Burada yine sağlarız bunları. Bizim sayımız A, B, C, D, E ve F idi. E zaten ben A'yı yedi olarak aldım cepte. A yedi idi. Başka? B sayımız arkadaşlar beşti. Başka? C sayımız dörttü. D sayımızı vermemiş bana. Onu öyle yazalım. E sayımız arkadaşlar iki idi. F sayısını zaten bilmiyoruz. Bu sayımız otuz altıya tam bölünüyorsa hem dörde hem dokuza bölünmesi lazım. Buranın dörde bölünebilmesi için ne gelmesi lazım? sıfır. Başka? yirmi dört bölünür ve yirmi sekiz olabilir. Rakamlar birbirinden farklıysa ben buradan dördü alamam. İhtimal oluştu. Birinci ihtimalim yetmiş beş dört D iki sıfır. Diğer ihtimalim de yetmiş beş dört D yirmi sekiz ihtimalim oluştu. Şimdi ben burada rakamlarını toplarsam arkadaşlar yedi, on iki, on altı, on sekiz yapar. D'ye sıfır ya da dokuz diyeceğim. Rakamları çarpın buradan kesinlikle sıfır zaten yazamam. dokuzu yazdığımız zaman da tam yaptık ya, bir daha bakalım. on iki, on altı, on sekiz yapar. sıfır D çarpı F'yi sormuş. sıfır geldi ama sıfır var mı? Ha, sıfırdan da farklı demiş. Pardon, sıfır da yazamayız o zaman. Onu kaçırdım ben. Yoksa normalde oluyor. sıfır da yazamayız. Diğer tarafa geldiğimizde ise rakamlarını topladığımız zaman burası arkadaşlar on iki yapar. dört daha on altı yapar. on daha yirmi altı yapar. Demek ki ben buraya sadece bir diyeceğim. Burada D sayısı biri alırken burada sekiz almış oldu. D çarpı F'yi benden soruyor. sekiz çarpı birden buranın sekiz çıktığını söyleyebiliriz. O da C seçeneğidir. Evet arkadaşlar, burayı da bitirmiş olduk. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz.
Bir sonraki test, son testimiz kaldı. Görüşmek dileğiyle, ayrılmıyorsun. Tabii ki mutlaka takip ediyorsun. Beğeni tuşuna basıyorsun ve mutlaka yorum yazıyorsun. Kendine iyi bak. Görüşmek dileğiyle. İyi çalışmalar.